Değerli tüketici dostları, bu bölümümüzde ayıplı mal nedir, ayıplı hizmet nedir, mal nedir, bunun yanı sıra bunlarla karşılaşma durumumuzda da tüketici olarak haklarımız nelerdir, nerelere başvurmamız gerekir, o konuları bu bölümde ele alacağız. Öncelikle tabii tüketicinin korunması hakkında kanun malumunuz olduğu üzere 6502 sayılı yasayla değişikliğe uğradı. Ancak bu yeni yasa 29 Mayıs 2014 tarihinden itibaren geçerli olacaktır. Bu anlatacağımız konularda kısmi değişikliklerin dışında tamamen birbiriyle örtüşen düzenlemeler olacaktır. Öncelikle tabii ki mal, birincisi taşınır mallar dediğimiz elektrikli buzdolabı, çamaşır makinesi, ütü, efendim telefondur, otomobildir, benzeri taşınabilir mallar mal kapsamı içerisindedir. İkinci unsuru ise konut ve tatil amaçlı gayrimenkullerdir. Üçüncüsü yazılım, ses, görüntü ve benzeri dijital mal dediğimiz ürünleri kapsamaktadır. Alışveriş yaptığınızda ayıplı mal kavramı nedir? İşte her şeyden önce teknik düzenlemesine uygun olmayan, ambalajında, etiketinde, kullanma kılavuzunda, hatta reklam ve ilanlarında vaat edilen unsurları taşımıyor ise bunları biz ayıplı mal. Hizmet ise de tabii ki görülen hizmet noktasında bir ayıp var ise ayıplı hizmet olarak değerlendiriyoruz. Burada tüketiciler ayıplı mal veya hizmet aldıkları zaman öncelikle tabii 29 Mayıs'a kadar ikili bir ayrım var. Nedir bu ayrımlar? Birincisi gizli ayıp, açık ayıp dediğimiz ayrım. Açık ayıp, tüketici mal veya hizmeti aldığında hemen fark edilebilen bir ayıp var ise bunlara açık ayıp diyoruz ki tüketicinin 30 gün içerisinde satıcıya bunu bildirmesi gerekiyor. Örneğin bir buzdolabı aldınız, ambalajı da geldi size teslim edildi, ambalajını açtınız, bir duvarında göçüklük var, raflarında kırıklıklar var. Hemen fark edebiliyorsunuz bunları. Bu ve benzeri anında fark edilebilen ayıplar açık ayıp olup 30 gün içerisinde satıcıya bildirmesi gerekir. Gizli ayıp ise uygulamada tabii ki temel itibariyle kullanım süresi içerisinde ortaya çıkabilen, diğer bir ifadeyle de imalattan kaynaklanan ayıplardır. Bunlar ancak kullanım süresi içerisinde ortaya çıkabilir ki bunlar da zaman aşımı süresi de 2 yıldır. Garanti süresiyle eş zamanlı daha uzun süre garanti verilmemiş ise, ancak bazı firmalar bu ürünlerine yasada öngörülen 2 yılın çok daha üzerinde 3 yıl, 5 yıl, 7 yıl garanti verebiliyorlar. Bu zaman dilimi de onlara taşınmış oluyor.